Programın bana kazandırdığı en önemli şey işlerimi çok daha iyi yapabilmemi sağlaması oldu. Her gün yaptığım şeylerin aslında çok daha iyi yapılabileceğini gördüm burada. Beklentimi kesinlikle karşıladı. Gene olsa gene katılırım.
Hani eğitimin İstanbul'da olması sizin için hiç göz korkutucu olmasın. Eğitim her hafta aynı heyecanıyla ve aynı güzel içeriğiyle devam ediyor. Hani şehir dışından da katılmayı düşünüyorsanız bence çekinmeden katılabilirsiniz.
Şu an herhangi bir sivil toplum kuruluşunda çalışmıyorum. İleride işime yarayabilir mi? Çalışmak istiyorum ama nasıl gireceğim diye hiç düşünmeyin. Gelin, fırsatları bu sefer siz kendi kendinize açmış oluyorsunuz.
Burada insanların birbiriyle paylaşmış olduğu şeyler, birbirine katmış olduğu deneyimler inanılmaz derecede güzel. Pek çoğumuz sivil toplum alanında çalışıyoruz ancak ne yazık ki bir araya bir şekilde gelemiyoruz ama bu program bunu sağlıyor. Şimdi kaynakçı olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın sivil toplumumuz.
İletişimci olarak kaynak geliştirme ihtiyacım olmadığını düşünüyordum. Ama buraya geldiğimde ikisinin birbirine ne kadar iç içe geçmiş olduğunu fark ettim ve iyi ki de gelmişim dedim.
Çalıştığım derneğin yönetim kurulu başkanı bu programa katılmamı çok istedi. Çünkü yeni şeyler öğrenmem gerektiğini söyledi. Ve beklentilerimi de karşıladı. Çünkü gerçekten çok güzel yeni şeyler öğrendim. Özellikle de stratejiyi kaynak geliştirme konusunda nasıl geliştireceğimi, nasıl plan program yapmam gerektiğini öğretti. O yüzden çok zevk aldım. Bana çok şey kattığını ve yeni renkler bana kazandırdığını düşünüyorum.
Bildiğini aktarmaya çok hevesli insanlarla bir araya geliyorsunuz. Paylaşmanın, aktarmanın mutluluğunu yaşıyorsunuz.
Özellikle uygulamalı eğitim kısmı çok iyiydi, çok eğlenceliydi. Sezon sonundaki strateji ödevi özellikle bütün öğrendiklerimizi uygulama noktasında çok verimliydi ve beklentilerimi tamamıyla karşıladığını söyleyebilirim. Katılmayı düşünenlere şunları söyleyebilirim. Düşünmeyin, direkt katılın. Çünkü buradaki ortam, arkadaşlık, ilk geldiğimiz günü düşünüyorum şu an ve şimdi müthiş bir samimi ortam var ve bir an önce eğitimi bitirip hep beraber eğlenceye gitmek için sabırsızlanıyoruz mesela.